Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün gazetelerde yer alan Galatasaray haberlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galatasaray'dan Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye geçmiş olsun mesajı. Galatasaray Kulübü futbolcu ve personellerinde salgın rastlanan Ankaragücü, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Sancaktepe kulüpleri için resmi sitesinden geçmiş olsun mesajı yayınladı. Mesajın içeriğinde yapılan testler sonucunda oyuncularında ve personellerinde salgın rastlanan Ankaragücü, Fenerbahçe, Sancaktepe ve Beşiktaş kulüplerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Hastalara acil şifalar diliyoruz mesajı yayınlandı. Şu an gündemde ligin bir ay sonra oynatılacağı var. Ama gel gelelim ki Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarları ligin oynatılmasını istemiyor. Çünkü şu an ligde bir başarıları yok. Lig bitiminde de öyle olacakları apaçık ortada. En azından biz başarı elde edemiyorsak Galatasaray'da başarı elde edemesin düşüncesinde oldukları için ligin oynatılmasını pek istemiyor. Tüm dünyada ligler bir ay sonra oynatılmaya başlanacak, tarihler açıklandı. Ama Türkiye Ligi'ni sanki Galatasaray yönetiyormuş gibi ligi Galatasaray için başlatıyorlar algısı yaratılmaya devam ediliyor. Sizin düşünceniz nedir? Ligler bir ay sonra oynatılmalı mı? Galatasaray'dan Flash Mbaye Diagne kararı. Galatasaray'da yeni sezonda takıma dönecek olan Mbaye Diagne ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılar geçen sezonun ortasında 10 milyon euro bonservis karşılığında transfer ettiği Mbaye Diagne için Kasımpaşa'ya ayrıca 3 milyon euro şampiyonluk bonusu ödedi. Ancak Diagne bu maliyetinin karşılığını bir türlü veremedi. Kulüp Brugge'de 6 aydır kadro dışı kalan Mbaye Diagne'den ev sahibi bile şikayetçi olmuş. Fatih Terim'in kadro planlamasında yeri olmayan Mbaye Diagne'ye Galatasaray kulüp aramaya devam ediyor. Sabah'ın haberine göre geçen yaz 13 milyon euro değer biçilen 28 yaşındaki golcüye 5-6 milyon euroluk teklif bile gelse değerlendirilecek. Şu anda Mbaye Diagne'nin Nottingham Forest'le görüştüğü iddia ediliyor. Nottingham Forest'in yaklaşık 5-6 milyon euro bir ödeme yapacağı gelen bilgiler arasında. Sizin düşünceniz nedir? Mbaye Diagne 5-6 milyon euro dahi olsa satılmalı mı? Beşiktaş istiyordu, milli futbolcu Galatasaray'da gündemini aldı. Önümüzdeki sezon Marcelo Saracchi ile rekabete girecek yerli bir sol bek transfer etmek isteyen Galatasaray gözünü Beşiktaş'ın da gündeminde olan milli futbolcuya dikti. Takvimde yer alan habere göre Umut Meraş'ı devre arasında yüksek maliyet sebebiyle transfer edemeyen Cimbom, Le Havre'nin Fransa'da 1. Lige çıkamaması sebebiyle bu kez daha avantajlı. Üst lige çıkamayan Le Havre'nin Euro 2020'nin iptal olması sebebiyle Umut'u yüksek bonservisle satma hayali de suya düştü.
Cimbom'un yıldız oyuncu için transfer teklifinin ise satın alma opsiyonuyla kiralama olacağı ifade edildi. Umut'un üst üste iki sezon ikinci ligde oynamaya soğuk baktığı ve Le Havre'den izin isteyeceği konuşuluyor. 24 yaşındaki oyuncunun üst seviyede oynamak istemesi Cimbom'un umutlarını arttırıyor. Milli futbolcuyu yüksek bir rakama satması zor gözüken Le Havre'nin Galatasaray'ın teklifine olumlu yanıt verme ihtimali bu kez hayli yüksek. İki takım arasında sıkı bir pazarlık yaşanacağı gibi. Umut Meraş Bursaspor'da da oynamış bir isim. Süper Lig'i çok yakından biliyor. O yüzden Galatasaray'ı tercih etme ihtimali çok yüksek. Sizin düşünceniz nedir? Umut Meraş'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray'dan müthiş takas. Sassuolo'nun dikkat çeken isimleri arasında yer alan Mert Müldür Galatasaray'ın radarında yer almaya devam ediyor. İtalyan basını Mariano'yu göndermeye hazırlanan sarı kırmızılı takımın 21 yaşındaki sağ beki yeni sezonda kadrosuna katmayı çok istediğini yazdı. Fatih Terim'in Mert Müldür'ü çok beğendiğini ve oyuncunun gelişiminden memnun olduğu öğrenildi. 2019 yılında Rapid Wien'den Sassuolo'ya transfer olan 21 yaşındaki Mert Müldür bu sezon Serie A'da 12 maçta forma giydi. Galatasaray'ın birinci önceliği Mert. Ancak sarı kırmızılar aynı zamanda elindeki fazlalıklardan da kurtulmaya çalışıyor. Bir süre önce Mert için Sassuolo'ya satın alma opsiyonlu bir kiralama anlaşması teklif ettiği iddia edilen Galatasaray'ın bu teklifine olumsuz cevap aldığı bildirildi. Ancak sarı kırmızıların Avusturya doğumlu genç oyuncudan vazgeçmediği, Mert'i almak için bu kez de İtalyan ekibine Ryan Babel takasını teklif ettiği iddia edildi. Bu nedenle görüşmelerin yeniden başlayacağı kaydedildi. Babel Galatasaray'da artık düşünülen bir isim değil. O yüzden Galatasaray yüksek maaşından dolayı ya satacak ya da takasla kullanacak. Eğer Mert Müldür Babel takası gerçekleşirse Galatasaray için büyük bir şans olacaktır bu. Yaşlı, yüksek maaş alan Babel'in yerine büyük ihtimal düşük ücret alıp genç ve potansiyeli yüksek Mert Müldür'ü takıma kazandırmış olacağız. Sizin düşünceniz nedir? Mert Müldür Babel takasını ister misiniz? Galatasaray'da Andone'ye iki dev talip. Galatasaray'ın sezon sonunda Brighton'a geri dönmeyi planladığı kiralık futbolcusu Florin Andone için dev kapışma başladı. Rumen basını konuyla ilgili aktardığı haberde İskoç devleri Rangers ve Celtic'in oyuncuyu istediğini yazdı. Fotomaç'ın derlediği haber şu şekilde. Florin Andone yazın Galatasaray'dan ayrılacak. Andone Brighton'dan Galatasaray'a kiralık verildi. Ancak sezon sonunda anlaşma sona eriyor ve Rumen Milli Yıldız Premier Lig'e geri dönecek. Sorun şu ki Andone Brighton'da bir yer bulabilecek mi bilinmiyor. Çünkü İngiliz ekibi Fransa 2. Ligi ekibi Clermont'da forma giyen Adrian Grbić'i almak istiyor.
Galatasaray'da sadece 11 maç oynayabilen Andone'yi takımda tutmak istemiyor. Öte yandan iki İskoç devi Celtic ve Rangers oyuncuya ilgisini belirtti. Şu anda Rangers'ta forma giyen Ianis Hagi Andone için iyi bir arkadaş olabilir ve aynı takımda olmaları ikisi açısından bir artı durumunda gözüküyor sözlerini kullandı. Andone büyük ihtimal sezon sonu Galatasaray'ımızdan ayrılacak. Sakatlık onu çok olumsuz yönde etkiledi. Sakatlanmasaydı bence performansının iki katını izleyebilirdik. Galatasaray'dan açıklama. Test sonuçları belli oldu. Galatasaray'da tüm oyuncular, teknik ve idari kadroya yapılan test sonuçlarında pozitif vakaya rastlanmadığı açıklandı. Galatasaray'dan yapılan açıklama şu şekilde. Galatasaray futbol takımı tüm oyuncuları, teknik direktörümüz Fatih Terim ve yardımcıları ile performans, sağlık, idari ve destek kadrolarındaki çalışanlarımıza sponsor hastanemiz Liv Hospital tarafından yapılan test sonuçlanmış ve pozitif vakaya rastlanmamıştır açıklaması yapıldı. Süper Lig'de birçok takım test sonuçlarını açıkladı. Başta Trabzonspor'da da pozitif vakaya rastlanmadı. Pozitif vakaya rastlanan tek isimse Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe liglerin oynanmamasını isteyen bir diğer takım. Verdiği bu demeçlerden sonra test sonucunun pozitif çıkması da çok manidar olmuş. Yavaş yavaş tüm dünyada tüm ligler oynanmaya başlıyor. Ama Türkiye'de ligler oynanmaya başladığında sanki bunun altında Galatasaray varmış gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Şu anda Galatasaray birinci sırada olsa diyeceğim ki evet, böyle bir komplo teorilere uydurabilirler. Ama Galatasaray 3. sırada. Neden bu lige devam etme Başakşehir'in işine yaramıyor da Galatasaray'ın işine yaramış gibi gözüküyor, gerçekten pes doğrusu. Galatasaray'ın önünde iki tane daha takım var. 3 puan geride. Öndekilerin kesinlikle puan kaybetmesi gerekiyor. Ama bu durumdan Galatasaray avantajlıymış gibi söylentiler ortaya çıkıyor. Bu durum hakkında sizin fikriniz nedir arkadaşlar? Galatasaray'dan Arda Turan ve Caner Erkin bombası. Gelecek sezon yarıştığı tüm kulvarlarda başarılı sonuçlar elde etmeyi amaçlayan ve bu doğrultuda kadro planlamasını oluşturmaya başlayan Galatasaray'da taraftarı heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Yeni sezonda yerli rotasyonu genişletmeyi ve bütçesine uygun bir takım oluşturmayı hedefleyen Sarı Kırmızıların Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş ve Oğulcan Çağlayan'la anlaşma sağladığı ileri sürülmüştü. Cimbom'da bu üç ismin dışında Erdoğan Yeşilyurt, Alparslan Öztürk, Nazım Sangare, Mert Çetin, Mert Müldür, Okay Yokuşlu ve Enes Ünal gibi isimler de gündeminde yer alıyor. Galatasaray'da yerli transfer harekatı için arayışlar sürerken Sarı Kırmızıların eski futbolcuları Arda Turan ve Caner Erkin ile ilgili sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Ajans Spor'un haberine göre bu sezon devre arasında transferi gündeme gelen ama gerçekleşmeyen eski kaptan Arda Turan dönüş hazırlığında. Yıldız oyuncuya yeniden kaptanlık bandını teslim etmek isteyen Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in planları arasında bir diğer isimse eski Galatasaraylı Semih Kaya da var.
Medipol Başakşehir'den ayrıldıktan sonra Terim'in ekibi Arda'nın fiziksel durumunu ve antrenman takibini yaparken tecrübeli Yıldız salgın günlerinde de temposunu arttırdı. Arda Turan Galatasaray'a yeniden adım attığında fiziksel olarak çok iyi durumda olmak istiyor. Ocak döneminde Galatasaray için çocukluk aşkımsın, ilk göz ağrımsın mesajını paylaşan Arda'nın bu tweet'i hesabından hala sabitlenmiş durumda. Öte yandan Atletico Madrid'de beraber oynadığı Galatasaray'ın golcüsü Falcao'yu en iyi anlaştığı isimlerden biri olarak gösteren milli futbolcu Kolombiyalı Yıldız'la yeniden birlikte oynamak için sabırsızlanıyor. Galatasaray'da Saracchi'ye alternatif olarak bir yerli sol bek transferi için çalışmalarına başlarken Göztepe'li Berkan Emir, Fenerbahçeli Hasan Ali Kaldırım ve A milli takımında sol çizgisini koruyan Le Havre'li Umut Meraş üzerinde duruluyor. Bu isimlerin yanı sıra Fenerbahçe'ye geri döneceği de konuşulan Beşiktaşlı Caner Erkin de sarı kırmızılar içinde bir seçenek olarak gündeme geldiği belirtildi. Caner Erkin 2009-2010 sezonunda Arda Turan ile Galatasaray'da bir sezon kiralık oynamıştı. Çok iyi arkadaş olan ikili A milli takımda da beraber forma giyiyor. Siz Arda Turan ve Caner Erkin'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray'a transferde 7 milyon euroluk piyango. Bir yandan finansal fair play kriterlerine dikkate alan, bir yandan da salgının yarattığı olumsuz mali tablodan en az hasarla çıkmak isteyen Galatasaray'a piyango vurdu. Sarı Kırmızılar eski ve mevcut oyuncudan 7 milyon euro yani 54,46 milyon TL kasasına koymak üzere. Takvimin haberine göre salgın döneminde sıkıntılı günler geçiren Cimbom için Alex Telles ve Maicon'dan gelecek para ilaç olacak. Sarı Kırmızılar 2 yıldızdan tam 7 milyon euro gelir bekliyor. Cimbom 2016 yılında Brezilyalı sol kanat oyuncusu Alex Telles'i 6,5 milyon euroya Porto'ya satmıştı. Porto Telles'i büyük ihtimalle PSG'ye 45 milyon euroya satacak. Anlaşma gereği Telles'ten 4 milyon euro gelecek. Brezilyalı stoper Maicon ise kiralandığı Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da futbol hayatını sürdürecek. Al Nassr Galatasaray'a bu transfer için tam 3 milyon euro ödeyecek. Yani iki futbolcudan da yaklaşık 7-7,5 milyon lira gibi bir Galatasaray gelir bekliyor. Bu gerçekten de Galatasaray ilaç gibi gelecektir. Çünkü şu anda futbol oynanmıyor. Dünyadaki tüm takımların maddi yönden sıkıntısı var. Umalım ki bu iki transfer de gerçekleşsin.